Merhaba arkadaşlar. Tutuklandıktan sonra bizimle ilgili çıkan bütün haberleri gazetelerden koparıp topluyordum. Öyle bir arşiv oluşturuyordum. Burada birçok bildiğiniz haberler var. Ama ben bugün size sadece bir kağıt göstereceğim. Hürriyet gazetesinden Ayşe Arman'ın yazmış olduğu Kayseri'de bir kadın hastanede doğum yaptıktan hemen sonra tutuklanmıştı ve onun üzerine TCK maddesini hatırlatan kanun diyor ki başlıklı bu kağıt. Zannediyorum sosyal medya kullanan yüzlerce insan bunu paylaştı. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce kez paylaştı ama kulaklar sağır olduğu için duymadılar ve adalet sistemimiz maalesef kendi koyduğu kanunlara bile uymayan bir sistem şu an. O tutuklanan bebeğin üzerine Ayşe Arman'ın Hürriyet gazetesinde yazmış olduğu eleştirel yazıyı yine koparmış, toplamış ve saklamıştım. Fakat bu yazıyı ben daha sonra sosyal medyadan paylaştım. Ondan sonra öyle yayıldı gitti ve hala da kullanılıyor binlerce, milyonlarca kez. O kağıdın orijinali aslı, onu bugün size göstermek istedim.